Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben bir R K S Winner iki yüz kullanıcısıyım. Bu motoru çok olmadı ama uzun süredir de diyebiliriz, yani ikisinin arasında kullanıyoruz. Ne çok fazla oldu alalı, ne çok az oldu. Bu arada sokağa çıkma yasağı var. Hiçbir yere gidemiyoruz zaten.
İşte bu.
Ben de evimin terasında motor tutuyorum. Arada bir çalıştırıyorum işte. Sesini dinliyorum falan. Velhasıl kelam, R K S Winner hakkında, e, araştırmaya girdiğim zaman bir şey bulamıyorsun. Yani blog sayfalarında bile çok fazla bir şey yok. Alınır mı alınmaz mı, işte önler disk ama A B S'si bile yok. İşte şu kadar bu fiyata bu çok fazla falan fistan bir sürü şeyler yazıyorlar. Ama insanların atladığı bir şey var ki Türkiye ekonomisi günden güne pahalanıyor. Daha dün mü ondan önceki gün mü yüzde otuz ek vergi geldi motora. E şimdi tut da bu motoru alma, değil mi? Neyse, e, bu motorun anlatılacak göre çok fazla bir şeyi yok. E, anlam şanlı bir tarafı yok. Normal standart iki yüz C C bir motor. on altı kusur beygir galiba. Açıkçası kataloğunu çok dikkat etmiyorum. Sadece tipi hoşuma gitti. Bir turladım. Tork falan da güzel. Dedim alınır. O şekilde aldım. Fiyat da gayet uygun geldi bana. Yani fiyat performans ürünü diyebiliriz. Benim kendi bakış açımdan böyle. R K S bilinen bir motor zaten. Öyle çok kötü bir motor değil. İyi de değil. Ama, e, Çin malları içerisinde iyi denebilecek şekilde bir motor. Bu arada bu Türkiye'de toplanmış. Türk malı diye yazıyor. Bilginiz olsun. Alt motor tabii ki de Çin. İşçilik Türk. Öyle söyleyeyim. R K S Winner iki yüz. Gaga burun uzun kısa. Uzunları yaktığı zaman kısalar sönüyor. Selektör yaptığı zaman ikisi bir yanıyor zaten. Onda bir sıkıntı yok. Arka bagajları çok güzel. Bu motorla yaklaşık olarak ben bir iki iki buçuk saatlik bir yola gittim. Giderken yormadı açıkçası ama dönüşte biraz yoruldum. Çünkü selesi biraz sert bu motorun. Yani bana sert geldi. Ben biraz kilolu bir insanım. Kilolu olduğum için yani şurayı kaplıyorum oturduğumda zaten. Şöyle. Yumuşak bir sele. Ben gayet rahat gittim geldim dedi ama ben aynı şeyi söyleyemem. Titreşim bu motorda yok denecek kadar az. Biz dişli de değiştirdik, devir aralığında daha yüksek hız döndürsün diye, belki ondan dolayı olabilir bilmiyorum ama yaklaşık ortalama yüz onla falan giderken hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Gayet de yeterli bence. Sonuçta sürat motoru değil. Bu fiyatlara da sürat motoru alamazsınız zaten. Bu bir enduro kırması diyebiliriz. Ne cross ne enduro ne de kap <laughs> yani ne olduğu belli değil benim gözümde. Ama görünüşü gayet güzel. Ben öyle motordan çok anlayan biri değilim. Tekrar üstüne basarak söylüyorum.
Gündelik hayatımda alıp binen ve arkadaşlarımla kısa turlara giden bir insanım. Böyle çok anlım şanlım, işte şurasında şu olur, aa arıza yaptı acaba buradan mı diyebilen bir insan değilim. Güzel, bu motorun üstüne binip saatte seksen kilometre hızla eşinle beraber tıngır mıngır giderken acayip bir şekilde zevk alıyorsun abi. Şu sepetleri gerçekten çok iyi. beş litre suyu direkt koyabiliyorsun. Pikniğe falan gidiyorum ben bununla. Ankara'da Kızılcahamam taraflarına gidiyorum. O tarafları bilenler vardır. Kızılcahamam tarafı gayet güzel. Tavsiye ederim. Gidin. Karagöl'e falan gidin. Bu motorla gittim. Lastikleri kendi orijinal fabrikasyon lastiği. Çin malı. Naylon bir lastik. Ee, yani arazi için iyi. Ama asfaltta yatırıyor seni. <laughs> Açıkça söyleyeyim. Ben yatmadım. Çünkü yağmurlu havalarda kullanmıyorum. Ama bu belli ediyor. Benim alan ıslandığı zaman bile böyle kayıyor yani. Böyle bir motor R K S Winner iki yüz. Alın arkadaş. Yani temizini bulursanız alın. Böyle harhur kullanma. Çatır çutur işte ne bileyim birden beşe, beşten bire, ne bileyim böyle iki, üç, dört. Böyle bekleme yani bu motordan. Bu motor sakin. Ne bileyim altmış yetmiş yaşına gelmiş bir dayının Mercedes kullanması gibi kullanacaksın bunu. Yavaş yavaş hızlanacaksın. Yavaş yavaş yavaşlayacaksın bu motorla. Böyle harhur gelecek bir motor değil. Uzun süre kullanırsın. Canını sıkmaz. Seni yolda bırakmaz. Sen ona bakarsan o da sana bakar. R K S Winner iki yüz böyle bir motor. Ben seviyorum. Almak isteyenlere de tavsiye ederim. Bir Japon kalitesi yok ama bir Çin kalitesi de yok. Öyle söyleyeyim size. Çin'den iyi, Japon'dan kötü bir motor. Yani Ankara'dan Antalya'ya doğru seyahat edebilirsiniz bu motorla ama yani diyeyim size. Yalnız Ankara Kızılcahamam git gel, sıkıntı yok. Rahat bir şekilde git. Karagöl'e git. Ne bileyim Bolu'ya git. Ama gelme yani, bekle. <laughs> Böyle bir motor. Ben seviyorum. Sesi de gayet güzel. Çok tatlı bir sesi var. Ee, bu arada bu yüz liraya almış olduğum bir aksiyon kamerası. BİM'de satılıyordu. Pirana. <laughs> Alayım bir deneyeyim dedim. Bununla da bir video çekip deniyorum. Motorumuz bu. R K S Winner iki yüz. Sormak istediğiniz ne olabilir? Abi titreşim var mı? Titreşim yok. Şuraları zaten şey yapmışlar. Lastikli. Bu arada ben evdeyim. Ondan böyle. <laughs> Bu motor güzel bir motor. Ben seviyorum. Baktırıyor da. Açıkçası çok kişi de şunu soruyor. Aa, polis motorum falan diyor. Veya polis falan sanıyorlar size. Öyle söyleyeyim. Görüntüsü gerçekten bir dönem polislerin kullandığı bir motor vardı. Aynısı. Çok yakın. Yani ufak tefek detayları var. Şuralar falan hariç ama şu gaga burun burası aynı yani. Bence aynı. Şu arka egzozun çıkışı da benziyor. Bunu arkaya bir sele alabilirsiniz bagaj arttırmak için ama ben almıyorum. Gerek duymuyorum. Bu ikisi gayet yeterli oluyor. Sesini dinleyelim isterseniz. Açayım.
Böyle bir çalışması var. Gayet tatlı. Tek marşta tak alır. Bakımlısını alırsanız kafanız ağrımaz. Uzun sürede kullanırsınız bu motoru. Bence. Alt takım sesi böyle. Ben şeyleri çok seviyorum. Farları çok güzel yanıyor. Bunlar led falan. Buralarda var. Şimdi yakacağım size. Çok güzel yanıyor. Işıkları açalım. Gündüz olduğu için çok belli olmuyor ama şu anda kısa yanıyor. Uzun yaktığım zaman kısası sönüyor. Uzun kısa selektör ettiğinde aynı anda yanıyor. Sinyalleri çok güzel. Led açacağım size şimdi. Çok tatlı bir sinyal var. Bu şekilde. Böyle. Burada ince bir detay var. Akşam çok güzel gözüküyor. Burası yanıyor. X-Trail yazıyor. Buralar sabit. Bazı arkadaşlar dörtlü yapmış. Hepsi aynı anda yanıyor. Şimdi uzun kısa göstereceğim. Biraz çapraz tutacağım. Tek başıma olduğum için. Bu selektör ettiğim zaman böyle oluyor. Uzuna geçtiğimiz zaman da kısa tamamen sönüyor. Bu şekilde gözüküyor. Uzun kısası bu. Yani motor bu. Gayet güzel. Tatlı, hoş. Gideri var. Yani bu fiyata göre çok çok iyi. İyi bir motor bence. Şimdi düşündüğünüz zaman yani yedi, altı yedi bin liralara, sekiz bin liralara, dokuz bin liralara motor yok. Ölüsü var. Davulcu geldi arkadaş tamdan. Sahur vakti de değil ki, iftar da değil. Niye davul çalıyorlar ki anlamadım. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitireyim. Bu benim ilk videom. Devamı gelecek ama devamı şu şekilde gelecek. Ben motor tanıtımı yapmayı düşünen bir insan değilim. O yüzden motorla ilgili pek video açmayacağım ama işte şu anda bu motorum var. Bu motorla ilgili videolarım olur. Gittiğim, gezdiğim, dolaştığım yerleri, işte o yörenin ne bileyim neyi meşhursa, tattıysam, yediysem yemeklerini veya sevdiğim bir şey varsa onları sizlerle paylaşacağım. Yani gezi rehberliği gibi, yani şöyle söyleyeyim. Gittim gezdiğim yerleri sizle paylaşacağım. Siz de hazır elinize bir rehber olmuş gibi düşünebilirsiniz. Ben Instagram'da çok sık bu şekilde videoları paylaşıyorum zaten arkadaşlarımla. YouTube'da da denemek istedim açıkçası. İyi günler. Bu kadar. Bitti. İlk videom bitireyim mi? Hadi bitsin o zaman.